Serinin adı oyun kurma olacak. Ancak tek Pokemon kurmayacağız. Çoklu Pokemon kurabiliriz. Pokemon oyun kurmayacağız. Ama bu bölüm Pokemon oyunu kuracağız arkadaşlar. Şimdi biz mesela ne yapalım? Bir dakika dayanın. Evet, şimdi başlıyoruz. Pokemon olacak. Buradan bir Pokemon olsa daha iyi olur. Mesela birinci Pokemon ama yine özümüzden kuracağız lan. Buraya yazalım Google. Google. İnternet galiba işlemiyor. Onun için ben internetten izleyeceğim ve buradan evet, şimdi işte tamam. Şimdi yine Google'a gireceğim. Çünkü internet belki istemedi. Pokemon yazacağım. Burada ne gelecek? Azerbaycan dili. Görüyor musunuz? Azeri dili. Evet. Aa, tamam, neden olmadı? İnternet yine işlemedi arkadaşlar. Onun için yine burada silmek zorunda olduk. Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Bir play. Biraz buradan bir şey yaratalım. Play yok. Evet. Pokemon. Yaparız. Olmadı işte. Şuradan böyle koyacağım. Evet. Bunu kırmızı renk koyacağım. Bunu yapmasak olmaz ama. Böyle aşağı yapsak daha iyi olur. Bir harf seçelim. Harf seçemedim mi? Aa, vuramıyorum. Evet. Şimdi yazıyorum. Play. Şimdi siz görmüyorsunuz ama görmenizi istiyorum. Şimdi görüyor mu? Kar, siyah. Ne yaptım? Şimdi ben biraz bunu büyüteceğim. Play 3 Play. Ama ben bunu büyütmek istiyorum. Play 28 yok. 48 mi? 48. Böyle olursa daha mı olur bence? Yeşil olsa daha iyi olur. Çünkü kırmızı yeşil. Hala. Şimdi yine buradan səhv yaptım. Bu da Türk dilinde olacak. Bu da start. Yok, başla olacak. Baş. Türk dilinde yapmamışım.
Ben bunu böyle biliyorum. Ba ne? Ba. Aa, ne olmadı? Başla. Başlamıyor. Play yapsa daha iyi olur. Play yapalım işte. Şimdi buradan yine buradan mesela burada böyle renk olsun işte. İçine de böyle yapacağım. Mantıklı olsun. Buraya yazacağım. Ne yazdım size? Aa, dil. İyi görsemiyor. Onun için siyah yapmak isterim. Dil. Dil. Şimdi buradan küçük küçük şey yapacağım. Bura kırmızı yapsam. Burada kırmızı, burada kırmızı. Lan. Aa, neden olmadı? Aa, ne öyle? Acaba onu bilirsi. Oldu. Oldu işte. Şimdi buraya yazacağım. Siyah renk işte koyacağım. Küçük. 28 olursa daha iyi olur bence. T. Dil işte bu. Birazcık aşağı yapsak daha iyi olur. T, Ü, R, Ş. Dili böyle yaptım işte. Yani böyle yaptım. Türk, İngiliz, Rus. Böyle oldu. 3 dil olacak. Azeri koymadım. Ben Azeri de koyayım ya da koymayayım işte isterseniz. Ama isterseniz koyarım. Yani şimdi bunun internet işledi, ben de koyacağım, baktım. Evet. Bu ne? Pikachu.
Evet, bak bu Pokemon. Pokemon şey olsun isterim. Evet, böyle olursa daha. Evet, burada bu daha iyiydi. Evet, buydu. Tersine süratlendirdim. Şunu vurdum ama göstermiyorum şimdi. Aa, neden olmadı? Ben bunu kalk yapayım da çok rahat vurulmalı. Şimdi burada biz sizi buraya göndereceğim. Evet, şimdi nasıldı? Pokemon bu daha iyi ama yine de yaptım. Ne diyecektim? Buraya diyecektim. Pokemon Hakay. Pokemon neredesin? Evet, bakacağım. Bakıyorum. Pokemon. Ay ay. Bunu biraz burası tutacağım mı? Acaba? Aa, yapamadım. Yaptım, yapamadım mı? Ben bilmedim ama. Götürsem şurası kalıyor. Bunu ne yapsam? Yine de bunu böyle yapsam. Yine buna bakacağım. Ve biraz bu diyeceğim. Aa, bir dakika. Evet. Şimdi siz biliyorsunuz. Parti istiyorum. Şimdi ben bunu bir sileceğim. Pokemon. Şuradan öyle yapsam. Pokemon. Özümüze oyun kurduk, evet. Şimdi etraf nasıl olsun? Olmasın ya da Pokemon böyle olursa da olmasa. 2. Size bu tavsiye geldi mi acaba? Bu. Aa, bu küçük. Ben demeyecektim. Bu da olabilir lan arka fonda. Olsun lan. Bu olsun. Bunu istiyorum. Hem de Sam. Yazıyalım Sami. Nasıl oldu? Şimdi arka fon onu istiyorum. Sa ne?
Böyle koyacağım. Şimdi buradan, evet. Şimdi bu, yine bu. Şurasını silsem nasıl olacak? Arka. Hayır, olmadı. Böyle daha iyi bence. Ama arkası olmalı. Olmaz olmaz. Değil mi arkadaşlar? Ben burayı böyle bir kopyalayayım da. Sonra ise şunu vursam 3 tane çıkıyor değil mi? Şimdi şunu böyle yapacağım. Bunu da buradan sileceğim. Geleceğim buraya kadar. Aa, ben çok küçüktüm. Yoksa mıydı? Evet, iyi oldu. Bu ne lan? Eşya taşıyor bu. Bakın belki de görmüyorsanız. Bir de bu eşya taşıyor lan. Bu kadın mı? Bu kadın, bunu biliyoruz. Bu da kadın okuyor. Bu erkek. Şimdi buna vuracağım. Şuna vuracağım. Çıktı bu. Biraz böyle yapsam daha iyi oldu. Ve Pokemon oyunun birinci sayfası daha iyi oldu. 11 dakika bir sayfa yaptık lan. Bir sayfa yaptık. Ama bu oyun çok sürecektir. Onun için sayfa yapacağız. Bu bir sayfa olacak. Sayfa. Bu birinci sayfa. Adı ne olsun? Pokemon ne? Pokemon ne olsun? Bu olsun. Pokemon ne? Pokemon Ba. Aa, bu ne bu? Pokemon Torment. Ay. Pokemon Torment. Pokemon Torment. İyi mi sizce? Özümden kurdum lan. Pokemon Torment. Yok yok, böyle olması istemiyorum. Sağ yapacağım. Pokemon Fighter. Yaptım. Ama altı biraz böyle oldu.
Geliyorum mesela, ses geliyor galiba. Evet, sayfa olmadı mı lan? Sokarak kalk. Aa, Tarmen değil. Fake. Bilmiyorum, sert mi yaptım, düz mü yaptım ama yine de yaptım. Factor. Bunu yine yapıyorum. Factor. Aha, böyle olsun, finisher olsun, bilmiyorum. Torment. Olsun Torment lan. Torment. Lan bunu vuruyorum. Bununla da gideceğim lan. Bununla da gideceğim lan. Evet. En olsun. Torment birinci sayfa oldu. Şimdi ikinci sayfa yapacağım. Sokak kap yaptım. Şimdi de bir şey yapacağım. Evet, geldim. Bu yine mi oldu lan bu? Tek bir tane arkadaşlar. Pokemon bir şeyimize bakalım bir. Pokemon neydi o? Pokemon Sami değil, Tarman. Kalmış. Kalmış. Şimdi nasıl olacak? Şimdi size göstereceğim. Bir head koyacağız. Head diyorum ama. Böyle bir şey olacak. Küçük mü oldu sizce? Böyle uzat. Evet. Oldu. Şimdi buradan yapacağım. Lan. Olmadı. Aa, olmadı. Şimdi ben bunu kopya çekeyim de. Evet, oldu. Şimdi ben bunu koyacağım. Ve sonuna da kopyalayacağım. Yine kopyalayacağım. Ne olur ne olmaz. Yine böyle yaptım mı? Tamamdır. Şimdi buradan da birkaç seçmedim. Seçmemişim. Seçmişim de seçmemişim de. Tamam diyeceğim.
Buradan seç. Olmadı. Evet. Böyle. Aa, bu neden böyle oldu? Bak bu neden böyle oluyor açıklayacağım şimdi, bakacağım. Evet, böyle de idare ederiz. Böyle yaptım şimdi. Ne yaptım lan? Şunu buradan ve aşağı yavaş yavaş geleceğim. Yine bundan. Böyle daha iyi. Ve bu birinci sayfa oldu. Bunu da kopyalayayım. Ne olur ne olmaz. Ve işimize yarayacak neden kopyaladık. Göstereceğim size neden kopyaladım. Ben şuradan bir harita çekeceğim. De yok, böyle değil. Düz mü oldu lan size? Böyle yaparsam, ittirsem. Evet, oldu galiba. Sizce buraya da bal pazarımız var idi bence. Çünkü ilk Pokemon 3'teydi mi bilmiyorum. Onda yapmıştım. Küçük mü sizce? Küçük galiba. Aa, küçük çıktı. Şimdi onun için yeniden yapmak zorunda kaldık. Şimdi bunu dayandırıyorum. Yani nasıl dayandırıyorum diyeceğim ama kesiyorum burasını, sonra xətliyim ondan sonra. Evet, öyle xətledim. Şimdi böyle yapacağım. Nasıl oldu arkadaşlar? İyi mi? Biraz büyük oldu. Şimdi yeniden böyle buradan büyüklükte yapacağım. Aa, neden oldu bu?
Şuradan tutacağım. Böyle yaptım. Böyle. Aa, öyle. Şimdi anladım. Yaptın mı? Bak. Bakacağım. Bunu biraz böyle seçtireceğim. Daha iyi olur. Şuradan. Ben böyle böyle seçtireceğim. Korkmayın arkadaşlar. Çok Pokemon oyunu çok büyük olacak. Acaba bu küçük. Şunu da böyle yap. Bu şuradan şuradan olduğu için şunu ben böyle koyayım. Şimdi bunu koyacağım. Denedi. Nasıl oldu? Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Pokemon yapıyoruz. Birinci Pokédex'te Bulbazar'ıydı. Bulbazar buraya yerleşiyor mu? Böyle yaparsak yerleşiyor bence. Evet, daha iyi bir oldu. Ben bunu böyle yaparsam, böyle yaparsam Bulbazar. Aa, sehv yaptım arkadaşlar. Burada yerleşmiyor. Aa, ne yaptım abi? Aa, yine parantez diyeceğim. Evet. Şuradan Bulbazar'ı yeniden çağıracağım. Balba, Balba. Neredesin baba? Balba. Balba. Bu arada bunu bir kaydedeyim. Köpekimi. Bunu bir koyacağım böyle. Şimdi ikinciyi böyle yapacağım.
Ne yaptım lan? Yeniden Bulbasaur'ı çağıracağım. Bulbasaur gördüğünüz gibi gitti. Bulbasaur böyle yapayım. Şuradan keseceğim. Bulbasaur her yere düşmesini istemiyorum. Burasını ben böyle yapacağım. Bir, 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 birden de şöyle yapacağım. Nasıl olur arkadaşlar? Çizmeliyiz zaten bunu. Ve Bulbasaur'ımız güzel bir oldu. Evet, Bulbasaur iyi oldu. Bulbasaur. Mesela bunu seçecekler. Bulbasaur'ı böyle seçecekler. Ya Ivysaur'ı ya Venusaur'ı. Venusaur'ı bence sıkı böyle yapam olmaz. Böyle mi gidecek, böyle mi çıkacak bilmiyorum. Ama böyle gideceğim. Yani böyle gideceğim. Bilmiyorum. Bu tarafa gideceğim yani. O ne diyorlar? Sağa gideceğim. Sağa. Bu taraf. Sağ arkadaşlar. Ama abone olun lütfen. Yorum yazın. Yorum yazmanızı istiyorum. Bu seri gelecek. İstiyorum. Abone olun, like atmayı unutmayın.